Herkese selam brolar. Bugün Fro'yla Karahisar tarafına gidiyoruz. Kapıkaya Kanyonu mu nedir? Dokuz oluk mudur? Beni bir yerlere götürüyor. Yolu tam bilmiyorum. Az önce virajlı yollarda biraz onu tokatladım. Şimdi öne geçmesini istedim. Çünkü yolu ben bilmiyorum, o biliyor. Yoksa var ya, onu virajda delerim ben. Aa, şuna bak. O virajın ortasına denk gelse ve yolun ortasında olsa bittik. Çok yavaşladım be. Baba dilim damağım kurudu be. Hayrına bir su veren yok mu be? Hayrına bir su veren yok. Onun sikeyim. <laughs> Gazı açtım, kaymaya başladı. <laughs> Siktir. Ona mı değdi? Sana mı değdi? Şeridine gir evlat.
Fırat <laughs> her virajda yavaşla diyor. Kardeşim yani sen viraj alamıyorsan bu benim suçum mu yani? Ama yolları bilmiyoruz. Doğru yaptığı bir şey. Yol da çok mükemmel bir yol değil aslında. O doğru yapıyor. Ben yanlış yapıyorum ama. Ama çok yavaşsın be abi. Ben şuradan yata yata girmiştim şimdi. <laughs> Adam kayıyor diyor. Ulan lastiğin Rosso, benimki R C. Ben ne yapayım? <laughs> Vallahi yüzmeye gidiyoruz. Serin sular diye biliyorum. Bakalım. Kardeşim susadım Fırat. Acayip bir rüzgar var havada. Oğlum Toroslara geldik lan. Bu taraflara hiç gitmedim inanın. Adana'dayım ama. Dayı bir su ver be. Susadık be. Dilim damağım kurudu be. Karaisalı'ya geldik.
Buradan şimdi soracağız. Bu arada gidip gidemeyeceğimizi bilmiyoruz. Çünkü yolu bilmiyoruz. Sora sora gidiyoruz bu arada. Az önceki durduğumuz köyde biri Karahisar'da sorun demiş. Bakalım burada soracağız bir. Nereden gidiliyor diye. Lan ne susadım be.
Farkındasın değil mi?
Nasıl?
Rüzgarın şiddetinin farkındasın.
Evet.
Bir böyle yaptırıyor, bir böyle yaptırıyor.
<laughs> Kardeşim korkma ya. Yapıştır yola devam ya.
Lastik tutmuyor artık.
Oğlum seninki Rutsu, benimki I R C.
Lan bunu bile nasıl attı? Rüzgar attı.
Ben ne yapayım? I R C, I R C.
Güvenmek. Yavaş git.
Ha, şuraya bir soralım da devam sonra. Karahisar'dan çıktık. Fırat sora sora gidiyor. Ben hiç ilgilenmiyorum. Zerre kadar umurumda değil. Çünkü <laughs> çok suya girmek istemiyorum ama çok rüzgarlı. Gireceğimiz su buz gibi. Rüzgar, su soğuk. Yani <laughs> yani düşman başına kardeşim. Düşman başına. Kapıkaya Kanyonu. Kapıkaya Kanyonu. K K K. Arabalar birikmiş oraya. Ora mı acaba? Kanyon. Kanyon yani. Burası bir kanyon, evet. <laughs> Kapıkaya'ya geldik. Şura herhalde. Önce bir dokuz doluğa falan gidelim dedik. İkimiz de hiç gelmedik. Ne oraya ne buraya. Sonra o arkadaşlarıyla görüştü herhalde Fırat. Arkadaşlar da dokuz oluğun hani yürümemiz lazımmış sanırım. beş altı kilometre. Suya varmamız için. O yüzden biz de burayı tercih ettik. Atla atla atla.
Buraya bakar mısın? Çok güzel.
Kanka ilk defa geliyorum ben buraya.
Ben de. O gördüğüm yürüme, yürürken video çektikleri yer burası olsa gerek. Çardağa bak ya.
Efsane harbiden. Acaba burada kahvaltı falan veriyorlar mı normal günlerde?
Verirler.
O değil de. Kanka yüzecek bir yer yok mu gibi sanki.
Lan ben burada bile yüzerim de. Asıl yüzülen yer var ya burada.
Kanka su çok az burada.
Bak. Bu dağın şu eteğinden gidince yüzülecek yer var diye biliyorum. Şimdi biz motorları buraya bir yere bırakacağız.
Ama gidiliyor mu?
Araba var. İnsan yok. Hepsi orada.
He.
Yani bence. Biz motorları sağlam bir yere koyak, kaskları falan yanımıza alalım.
Bence de. Hadi eyvallah. Fırat şu mağaranın orada sanki böyle bir derinlik sezdim ama.
Kardeş orada Hayabusa tokatlayan R yirmi beş saklıyorlar. <laughs>
Bir ıslık çalsana. Yok, beklediğim yankı olmadı.
Aynen. O şurada oğlum. Oraya gideriz şimdi.
<laughs> Oradan da bir ıslık çalıyor.
Aynen. Yemin ederim bizde akıl yok. Şuraya yirmi beş sene dedik ki gidiyoruz ya. Burası yıllardır böyle.
Oğlum güzelmiş lan.
Kardeş.
Görüyor musun?
<laughs> O ne? Sana neyi anımsatıyor?
Kanka o şey.
Yavaştan terlikleri geçelim mi?
Bence terliklerle bu taşla rahat etmeyiz. Suya girerken şey yaparız.
Bak bende şey var. Katlanır mangal var.
Bak bak bak.
İşemeyin lan. Klorlu su.
Lan boğulursunuz lan orada. Nasıl, su derin mi? Su derin mi?
Soğuk mu su?
Soğuk mu? Derin yer var mı, derin yer? Başka? Derin.
İleride derin yer var mı?
Tamam.
O zaman biz devam ki.
Kardeşim sen şuraya bir dal çık ya. Şuraya.
Kanka dur. Ben ümitliyim, ileride var bir şeyler.
Kanka etrafına bir bak. Dikkat et.
Kardeşim.
<laughs> Tuzağa düşürüyordum seni.
Sen var ya. Amına koyayım bak, Suriyeliler gelmiş. Buraya bile gelmişler ya.
Ya Suriyeliler kaç senedir burada? Ben yirmi dört yıldır buradayım. Daha ilk defa geliyorum.
Kanka ben de yirmi dört yıldır ilk defa geliyorum ama var ya, ayda bir gelirim herhalde. <laughs>
Bak bende şey mangal var. Bu çantaya falan katlanır mangal var.
Bu çantaya sığan. Şu çantaya.
Katlanıyor defter. Evet. dört kişi tek postada yemek yiyebiliyor.
Hadi ya.
E bir kere pişir, dört kişi yeter, ikinci posta pişsin o sırada.
Kanka zaten sekiz on kişi gelmeyiz.
Alim bir ara o mangalı. Gelek buraya odun modun da şurada. Direkt doğa... Ana, buradan gidilir mi lan?
Sanki gidilmiyor gibi.
Bir gel.
Aa yol var.
Var var yol var da. Bak abi burası. Oraya geçtin mi cennet. İnek yavaşla. Ben de bir sigara yakacağım. Şeker istiyor musun?
Bir şey diyeyim mi? Hala orada insan var ya. Fırat bir gidiyormuşuz, bizim motorlar yok. Hayırlı olsun.
Kaskon var mı?
Yok senin.
Kasko yok, muska var.
Bende de aynı şekilde.
Anamın doğası yeter ya. Ama buradan karşıya <laughs> terlik.
Kanka bence şöyle bir yukarıdan gidelim. Niye karşıya geçiyoruz ki?
Nereye gidiyorsun kanka? Şurayı görmüyor musun? Oradan geçeceğiz.
Nereden geçeceğiz? Orada bitiyor lan.
Lan nereden geliyor bu su? Aha işte. Kapı var orada. Cennete açılan kapı.
Kanka gidebileceğimiz yer bak mağara, mağaraya kadar.
Tamam işte. Oradan devam edelim diyorum. Terlikle geçecek. Karşıya geçecek, oradan devam edelim.
İyi tamam.